Ağrının nasıl tanımlandığını anlamak, onu daha iyi kontrol etmeyi öğrenmede yardımcı olabilir. Araştırma ve tıbbi uygulama amaçları için ağrı genellikle 3 kategoriye ayrılır: akut ağrı, kronik ağrı ve nöropatik ağrı. 3 ila 6 aydan daha az süren veya doğrudan doku hasarıyla ilişkili ağrıya akut ağrı denir. Bu, kağıt kesiği veya iğne batması sonucu oluşan ağrı türüdür. Akut ağrının diğer örnekleri şunlardır. Sıcak bir sobaya veya ütüye dokunmak. Bu ağrı, vücudun yakılan kısmının neredeyse aynı anda geri çekilmesiyle birlikte hızlı, ani, yoğun bir ağrıya neden olur. İlk ağrı ve geri çekilmeden birkaç saniye sonra, daha çok bir sızı gibi başka bir tür ağrı yaşanması muhtemeldir. Birinin parmağını çekiçle vurması. Bu acı, sıcak bir sobaya dokunmaya benzer. Çünkü anında acı, çekilme ve ardından daha yavaş bir ağrı vardır. Doğum sancıları. Doğum sırasındaki ağrı akuttur ve nedeni kesinlikle tanımlanabilir. Ağrı devam ettiğinde, diğer etkilerden daha fazla etkilenir ve bu da kişinin kronik ağrı geliştirme riskini artırabilir. Bu etkiler arasında, doku iyileştikten sonra ağrı sinyalinin merkezi sinir sistemine ulaşmaya devam etmesi, egzersiz eksikliği veya fiziksel dekondisyon, kişinin ağrı hakkındaki düşünceleri ve depresyon ve anksiyete gibi duygusal durumlar yer alır. Kronik ağrı terimi genellikle 3 ila 6 aydan uzun süren veya doku iyileşmesinin ötesindeki ağrıyı tanımlamak için kullanılır. Bu tür ağrı, duruma bağlı olarak kronik iyi huylu ağrı veya kronik kanser dışı ağrı olarak da adlandırılabilir. Kansere bağlı kronik ağrı, devam eden ve tanımlanabilir doku hasarı olduğu için daha çok akut veya akut tekrarlayan bir ağrı türüdür. Ayrıca, daha sonra tartışılacak olan tanımlanabilir bir nedene bağlı kronik ağrı da vardır. Bu videonun amaçları doğrultusunda, kronik ağrı terimi kullanılacaktır. Kronik ağrı genellikle tanımlanabilir doku hasarı ve yapısal sorunlarla daha az doğrudan ilişkilidir. Açıkça belirlenmiş bir nedeni olmayan kronik sırt ağrısı, başarısız sırt ameliyatı sendromu veya ameliyat tamamen iyileştikten sonra devam eden ağrı ve fibromiyalji kronik ağrının örnekleridir. Kronik ağrı akut ağrıdan çok daha az anlaşılmıştır. Kronik ağrı birçok şekilde ortaya çıkabilir, ancak genellikle bu iki ana kategoriden birine yerleştirilir. Yaralanma gibi tanımlanabilir bir nedene sahip ağrı, dejeneratif disk hastalığı, spinal stenoz ve spondilolistezis gibi belirli yapısal omurga rahatsızlıkları, başarılı bir şekilde tedavi edilene kadar devam eden ağrıya neden olabilir.
Bu rahatsızlıklar teşhis edilebilir bir anatomik sorundan kaynaklanır. Bu tür rahatsızlıkların neden olduğu ağrı, cerrahi olmayan tedavilerin birkaç hafta veya ay sürmesine rağmen azalmamışsa, omurga cerrahisi genellikle bir tedavi seçeneği olarak düşünülebilir. Gerçekte, bu tür kronik ağrı, kronik ağrı terimi kullanılsa bile uzun vadeli akut ağrı olarak kavramsallaştırılabilir. Tanımlanabilir bir nedeni olmayan kronik ağrı. Doku iyileştikten sonra ağrı devam ettiğinde ve ağrının tanımlanabilen net bir nedeni olmadığında, buna genellikle kronik iyi huylu ağrı denir. Görünüşe göre ağrı bazı durumlarda sinir sisteminde bir yol oluşturabilir ve kendi başına bir sorun haline gelebilir. Başka bir deyişle, devam eden bir doku hasarı olmasa bile sinir sistemi bir ağrı sinyali gönderiyor olabilir. Sinir sistemi yanlış ateşler ve ağrıyı yaratır. Bu gibi durumlarda ağrı bir yaralanmanın belirtisi olmaktan çok bir hastalıktır. Üçüncü bir kronik ağrı türü olan nöropatik ağrıda, orijinal yaralanmanın hiçbir belirtisi kalmaz ve ağrı gözlemlenebilir bir yaralanma veya durumla ilişkili değildir. Devam eden bir doku hasarı olmasa bile belirli sinirler beyne ağrı mesajları göndermeye devam eder. Nöropatik ağrı kronik ağrı kategorisine yerleştirilebilir, ancak kronik kas iskelet ağrısından farklı bir hissi vardır. Ağrı genellikle şiddetli, keskin, şimşek gibi, bıçak saplanır gibi, yanıcı veya soğuk olarak tanımlanır. Kişi ayrıca devam eden uyuşma, karıncalanma veya güçsüzlük yaşayabilir. Ağrı, omurgadan kollara veya bacaklara kadar uzanan sinir yolu boyunca hissedilebilir. Periferik sinir sistemindeki duyusal veya motor sinirlerdeki yaralanmanın potansiyel olarak nöropatiye neden olabileceği düşünülmektedir. Neden bulunabilir ve tersine çevrilebilirse, tedavi sinirlerin kademeli olarak iyileşmesini sağlayarak ağrıyı hafifletebilir. Ancak ağrı için tıbbi bakım geciktirilirse, ağrının yönetilmesi daha zor olabilir ve daha agresif tedavi gerektirebilir. Nöropatik ağrı için tedavi seçenekleri, diğer sırt ağrısı türlerinde kullanılan yaklaşımlardan önemli ölçüde farklıdır. Opioidler, morfin gibi ve steroid olmayan anti-inflamatuar ilaçlar, ibuprofen veya COX-2 inhibitörleri gibi, genellikle nöropatik ağrıyı hafifletmede etkili değildir. Epilepsi veya depresyon için tasarlanmış ilaçlar, antikonvülzanlar veya antidepresanlar gibi, genellikle semptomları azaltır ve topikal ilaçlar bazen yardımcı olur.
İlaçlar ve diğer yaklaşımlar yeterli rahatlama sağlamazsa, nöropatik ağrı için sinir bloğu enjeksiyonları, omurilik stimülasyonu ve ağrı kesici pompaları düşünülebilir.